Merhaba arkadaşlar, ben Ekrem. Bugün sizinle beraber Minecraft oynuyoruz. Serimiz Survival. İkinci bölüm, üçüncü mü? Dördüncü bölümü değil mi? Dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Yanımda Berk Gümüş var.
Merhaba.
Evet, şimdi yapacağımız şeylere geçelim. Bugün şimdi bir tane game moda geçeceğim. Çünkü yok ya, onu ben sonra video dışında ayarlarım da ne yapacağımı söyleyeyim size. Komut blokla ilgili bir şey yapacağım da o yüzden. Şimdi şuraları biraz düzene mi soksak? Ne yapalım Berk? Bugün
Düzene sok biraz. Çok karışık.
ne yapayım?
Düzene sok.
Düzen olarak ne yapayım?
Sandıkları düzenle.
O da doğru. Bak o iyi fikirmiş. Şu taşları bırakalım. 9 tane diamond şeyimiz olmuş da. Şuradan alalım odunlarımızı. Anam. Şu 9 tane şeyle çubuk. Baltayla kazma yapalım. Sonra bir tane de evet, böyle iyidir. Ayarlayalım şu envanterimizi de. Şunları atalım. Burası malzeme olsun. Şöyle. Evet, böyle olsun. Burada ne var? Burası da malzeme yeri işte. Buraya koyalım. Buraya etler falan olsun. Burası da maden. Burası blok. Evet, bunlar blok. Blok olsun. Şunu alalım. Şunları da at. Şunları da at. Evet.
Ne yapıyorsun Berk, iyi misin?
İyi. Kafa topu oynuyorum.
Çok güzel. Sohbetin de çok güzelmiş.
Thank you. Arkadaşlar bir gün size isterseniz Ekrem'in kanalına kafa topu taktikleri atayım. İsteyen beni ekleyebilir kafa topundan. Adım Gumusberk. 250 bin liram var. Bayağı proyum yani. Bir kere 5000. 350.yi gördüm. 5000. oldum ama 350. olmayı gördüm yani. Yalan yok.
Senden daha iyiler de.
Benden daha ileride olabilir tabii ki de. Kaç kişi oynuyor bu oyunu?
Yani. Buraları ne yapsak?
Ama kafa topu taktiklerini isteyene atarım yani.
Yani yapar yani. Onu da eklemeyi unutmayın.
Niko yanık koktu lan.
Bilmiyorum artık. Şuraları şöyle cilalı taşları döşeyelim. Biraz güzel gözüksün evimiz.
Konuşsana oğlum.
Ne diyeyim oğlum ya?
Konuşsana oğlum. Anlatarak oyna.
İşte şuralara diorit koyuyorum işte. Biraz girişi güzel yapıyorum. Hiç güzel olmasa da güzelleştirmeye çalışıyoruz işte.
Şuraya bir şey deneyeceğim.
Arkadaşlar
Evet.
ben Berk yani evde PlayStation 3 var. Eğer bu yorum atarsanız bu videonun altına PlayStation 3'ten bir oyun çek diye yani çekeriz.
Evet.
PES 13 var. GTA 5 var. Ama ben pek çekmeyi sevmediğim için çekmiyorum yani.
GTA. <laughs> Yani çok var oyun yani elinde yani o kadar.
İsterseniz bir gün PlayStation'dan telefonla çekelim yani ya da kamerayla. Kapıyı kapat.
Ne diyorum ben?
Oğlum kapıyı kapat lan, şuradaki zombiler girecek.
Doğrudan buraları boş boşuna şey yapmam. Ama buraları böyle redstone döşeyeceğim. Buraya bastığımda hepsi birden açılacak. Yani hiç olmazsa öyle bir planım var.
Eko sen büyüyünce mimar ol bence.
Çok güzel boyutlarım var.
Aslında arkadaşlar Minecraft gerçekten geliştirici bir oyun.
Yani.
İnsanların beyin zekasını geliştiriyor ama Eko'da olmadığı için gelişmiyor.
Sus lan sen. Şu gülüş. Helal helal.
Eyvallah kardeşim.
Bakalım şuna şöyle. Biraz daha diorit mi toplasam ki? Şurayı da şöyle. Şu üstü diorit yapsak yeridir herhalde. Burayı yapmayacağız. Evet şimdi şu üstü de yapalım. Hadi be.
Ama bayağı iyi.
Ne?
Taşımız var. Yanlışlıkla bir yere şey yaptım da. Ay, yetti be. Bence fena durmadın. Nasıl gençlik? Bakalım. Şurayı da şöyle. Buraları kazmamız lazım. Ne yapıyorsun? He? Ben?
Soner Sarıkabadayı'nın bir tane şarkısı var, biliyor musun?
Evet. Yo. Bilmiyorum.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Sana lan yaprak yaprak adını yazmışım, daha da yazabilir.
Şöyle fena değil mi? Uyuyalım hemen. Ay. Allah. Benim.
Ve 5000 lira. Gelsin gelsin paracıklar. Eko.
Paracıklar, paracık. Oha, ligi bitirdi lan.
Yıldıza geçtim, 1000 lira. 1000 lira verdim giriş ücreti.
Kaç para kazandın şimdiye kadar?
Oha. Birden başladı.
Tabi. Neden başlamasını düşünüyordun?
Amatörden sonra 16'dan sonra devam ediyor normalde oğlum.
Öyle bir şey yok ki.
Gerizekalı mısın sen? Amatörü bitirdikten sonra başlangıcı 16'dan devam ediyor.
Hayır.
Salak. Burada 48 maç oynayacağım.
<laughs> Ne güzel işte.
Ha, ne güzel ama. 3-0 kayıyorum ya.
Bakalım şöyle deneyelim. Evet, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok iyi oldu.
Çok güzel oldu. Hiç bet bet bet. 6 ledili şak şak şak.
Bak ya. Oğlum ne diyorsun sen? Evet.
6 ledili şak şak şak. Cigi cing cing. 6 ledili 6 ledili şak şak şak.
Şimdi bu bölüm biraz maden yapalım.
Oğlum ne yapacağım? Ne yapsam lan içeriye? Ne yapacağımı bulamadım.
Domuz koy.
Çok komik. De oğlum buraları ne yapacağım ben ya? Aa, taş yapmıştım. Şunları şöyle taş tuğlaya dönüştürelim. Bunları da alalım. Taş. Evet, böyle çok güzel olacak galiba. Nasıl ama? <laughs> Altı. Aşağısı odundan.
Ekrem, sana bir soru.
Yanlar. Evet.
GTA 5 ve Minecraft Premium mu?
Minecraft Premium.
Sizce ne arkadaşlar? Yoruma atarsanız sizin de fikirlerinizi öğrenmek istiyoruz. Değil mi Ekrem? Bence GTA 5.
Ay. Ya oğlum Minecraft'ta çok şey var ya. Yani yapabileceğin çok şey var. Hem kendi dünyanı yaratıyorsun hem de çok güzel şeyler yapabiliyorsun. İndiriyor. Bir şeyi indir, çok güzel
GTA 5.
içerikler var.
GTA 5'te de var.
Get ne var ne?
Var.
Bunda haritalar var.
Görevler var.
Her şeyi yapabiliyorsun yani. Neredeyse her türden harita var.
Oğlum GTA 5'i GTA 5 yapan grafikler ve görevler.
Minecraft'ta da yapan grafikler.
Minecraft'ta ikisi de yok. Görev diyor, grafik sıfır.
İşte diyorum ki sana her şey var ama onlar indirerek yapıyorsun işte.
Ama grafik sıfır. Piksel.
Bence çok güzel oldu.
Piksel piksel.
Yani ne bek nasıl yani ya?
Piksel piksel, çözünürlük sıfır. Oyunda.
Yani bir insan sana gelip blokları koyabilecek mi? Blokları kırıp koyabilecek mi böyle taşıyıp ha? Bir insan olmaması sebebi bu iş, bu işte. Anladın mı?
Ne? Ne diyorsun oğlum sen? Saçma sapan.
Bak insan kare ya. İnsan olsa düzgün grafikli olması ki lazımdı. Çünkü insan öyle şeyler yapamaz, anladın mı? Bak.
Saçmalıyorsun ya.
Bak. Bak bu insan mı şimdi? İnsan mı bu şimdi?
Tamam, bu da piksel piksel.
Ama insan değil işte bu.
Ah, insan değil mi? Nasıl insan değil? Hakaret etme adama. Yazık adama.
<laughs> Beyni var onun, nasıl? Hiçbir şey anlamaz.
8 metre ötedeki taşı nasıl kırabiliyorum ben anlamıyorum. Kolu kaç metre bunun?
Tamam işte insan değil bu işte bu.
Bu hayvan mı?
Bilmiyorum, değişik bir yaratık. <laughs>
He.
Oğlum bence Minecraft alır ya. GTA 5 neymiş? Git 125 lira ver. Al. Oyna kendin işte. Dünyanın en pahalı oyunu sanırım. Burada lan.
Altılı yedili şak şak şak.
Oğlum bir sus ya.
Altılı yedili şak şak şak.
Ne diyorsun sen?
Altılı yedili şak şak şak. Cing cing cing.
Biraz kömür toplamaya gidelim.
Gebert lan onu.
Gebertmeyeceğim.
Kısa yoldan gitme. İnsan bir asansör yapar lan buraya.
Çok komik.
<laughs> Baltayla çimleri kazıyor. Saçmalığa bak ya. Oyun bok gibi ya.
Niye? Sen elinle çimleri alamıyor musun?
Ne diyorsun oğlum? Baltayı kullanıyor işte.
Hayır hayır. Elinle alamıyor musun sen kumu eline? Bak bu ne? Toprak. Toprağı sen eline alamıyor musun?
Alamıyorum.
Ne alamıyorum?
İh, alamıyorum. Altılı yedili şak şak şak. Cigi cing cing.
Oğlum bir sus ya. Üf, ne diyorsun?
Altılı yedili şak şak cing. Altılı yedili altılı yedili şak şak şak. Arkadaşlar bu arada Murat abi GF videolarını bizden özeniyor.
Oğlum sus lan şöyle salak. Vallahi küfür yersin ki. Ben. Küfür yersin vallahi bak öyle salak salak şeyler deme.
<laughs> Gelsin teke tek.
100 kişiye karşı mı?
Ne 100 kişisi lan?
Salak adamın 1 milyon tane abonesi var. Ne diyorsun sen?
Hepsi senin gibi velet lan.
Allah aşkına ne yapsın adam, ne yapsın? He?
Bizden çalıyor videoları.
Hadi lan oradan.
Evet, bizim abonemiz bu arada arkadaşlar. Kendisi. Ama biz onun abonesi değiliz.
Hadi lan, iki tane abonemiz var Allah aşkına.
Sen şu an bizi izleyenlere küfür ediyorsun belki.
Sus lan. Abone olmuyorlar ki, ne yapalım?
Arkadaşlar Eko'nun 11 tane izleyicisi var. 11'i de farklı hesabından <laughs> izledi.
Hadi lan oradan, yalan atma bari.
Tamam hadi. Onunu sen izledin, birini ben izledim hadi. Bir de
Hiçbirini de kendim izlemedim gençler. Yalan atıyor.
birini de Aymat izledi.
Hiçbirini de kendim izlemedim. Yalan atıyor.
İnanmayın ona.
Altı dedi şak şak şak.
Şu kömürleri de alalım. Sorsana şu.
Arkadaşlar biz Ekrem'le bu arada böyle U17, U19 lig maçlarını çekmeyi düşünüyoruz. Yani eğer çekersek yani U19 falan, U16, U17 maçlarını çekersek izlersiniz değil mi?
Of, geberdim lan.
Amatör maçlar ama yani çok iyi maçlar çıkabiliyor. Bayağı iyi yani, evet.
Çok yetenekli insanlar var.
Mesela ben o takımdayım. 2000'liyim arkadaşlar ben bu arada.
Ben 2002'liyim.
Bizim takım bayağı iyi yani. Atarsak video izlerseniz iyi olur yani. Hem beni görmüş olursunuz arkadaşlarımı. Ekrem çekecek videoyu.
Evet.
Öyle.
Şu Game Rule Keep inventory'yi de çekeyim. Şuradan yere aldı kalmış.
Ben kaçıyorum Eko.
Ya tamam. Şuradan
Ne oldu, yemedi galiba, hemen game mode açıyorsun.
game mode değil bu. Öldüğünde eşyalarım gitmesin diye. Çok değişik bir yere ev yapmışım ya.
Kılıca bak. Güzelmiş kılıcın.
Aynen, tek çürpekli.
Neyle yaptın onu, demirden mi?
Aynen. Oğlum hiç maden yok yakınımızda ya.
Uçarak git game mode'dan.
Oğlum game mode açmayacağım lan ben.
Niye?
Sevmem ben game mode'u. Hileci. Hop. Balıklama atlıyor. Ne oluyor oğlum ya? Şunun sesini kıs.
Ağlama lan.
Lan sesini kıs.
Ağlama.
Sesini kıs lan. Yürü git lan. Yürü git. Kıracak bak masayı. Oğlum bak sesini kıs.
Kıstık lan pezevenk.
Sus lan pezevengi.
Ekrem sana Engin'in selamı var. <laughs> Adam akıllı söylüyorum. Ersin'in selamı var sana. Hangi Ersin? Söyle.
Bokumu yersin.
Hayır. <laughs> Yarrağımı yersin.
<laughs> Salak ya. Oğlum küfür etme lan bak.
Oğlum bu ne ya? Hiç maden yok yemin ediyorum.
Adem maden, Adem maden gitmiş. Adem madende bademmiş. Madem Adem maden gitmiş, sebze badem getirmemiş.
O zaman siktir ol.
La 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 la. Is the motherfucker Digulamoji.
Küfür ediyor bak.
Salak gece oluyor, zombiler amına koyacak.
<laughs> Hiçbir şey yapamazlar ağzını. Yüzlerini kırarım da. Benim baltam gitmiş. Allah'ım ya. Üf.
Oh, Eko beni eve at hadi bisikletle.
Seni gördüm kaydım. Hayır olmaz.
Atacaksın lan.
Niye lan?
Atacaksın.
Niye lan niye?
Ben seni atıyordum. Bitir videoyu hadi.
Kaç dakika oldu ki lan? Yani neyse ya, bir şey yapacak bir şey de bulamıyorum ki zaten. Bir işte şu madenci şeyini ekleyeceğim komut bloğuyla. Onu yapacağım, başka zaten bir şey olmaz. Da şuradan hemen bir kill çekelim.
Hadi hadi.
Dur bir dakika oğlum. Yeniden doğ lan manyak. Seni gördüm kaydım. Kaymaz olaydım. Abisi geldi. Bak ya oğlum. Ne yapıyorsun sen ya?
Ne olacak oğlum, millet işte Aykut Elmas izlesin.
Ya yürü git, salak mısın sen ya? Oğlum kapa şunu, telif yiyeceğiz salak.
Kes. Kes bir kes.
Ya ben ya git Allah aşkına ya. Cıvıt diyorsun yemin ediyorum ha. Siktir git lan yürüyerek evine, bana ne amına koyayım.
Ne diyorsun oğlum?
Şerefsiz.
Ne diyorsun?
Trollüyor anasını satayım.
Salak mısın oğlum sen?
He he Berke.
Geri zekalı ne olacak ya?
Manyak ya.
Duyulmuyor bile.
Oha!
Ağlıyorsun mal mal ha. Harbi ağlıyorsun.
Oğlum yürü git şuradan, manyak mısın nesin ya? Geri zekalı ya.
Çok ağlıyorsun ya.
He ağlıyorum ağlıyorum. Geri zekalı. Videoyu boşuna mı çekiyorum lan ben göt?
Küfür etme, telif yersin.
Aynen yerim.
<laughs>
Senden yiyeceğimiz kadar yedim zaten. Amına koyayım seni bir daha almayacağım yemin ediyorum ya. Amına kodum.
Seni bak bir tane izleyen yok hala. Seni almayacaksın. Yok.
Siktir lan 13 kişi bir kişi mi izledi?
Arkadaşlar eğer var ya bak bir kişi izliyorsa yoruma atsın, yorum atsın. Bak biriniz izliyorsanız yorumunuzu atın, inanacağım.
Tamam lan atın gençler. Destek çıkın biraz ya. İzliyorsunuz izliyorsunuz hep boşa. Allah Allah. Sizin yüzünüzden bu salak salan diline düşüyoruz ya.
Allah Allah ya.
Ekrem, sen ne yapacaksın biliyor musun? Kesin bak, bundan eminim. Gideceğim başka bir çar açacaksın. Alacaksın, yorum atacaksın beni göt etmek için amına koyayım.
1000 tane mi yorum atacağım? Benim ismim gözükmeyecek mi orada?
Yeni yeni hesap açacaksın amına koyayım.
Ya.
Yaparsın sen.
Ben sen miyim lan göt? Gerizekalı. Suç atıp atıp duruyor.
Eko hadi. Hadi Eko.
Yarar ama sen siktir git evine yürüyerek. Sinirlendiriyorsun sen beni.
Hadi Ekrem.
Hadi lan bana ne amına koyayım.
Bak tamam lan.
Bana ne lan, bokunu çıkarttın.
Tamam mı lan?
Ne lan ne? Gençler yorum atmayı unutmayın. Şu salan diline de düşmeyin ona.
Beni göt edin.
Mal mal.
Kapat hadi Eko.
Mal mal şeyler diyor burada size. Hakaret ediyor bakın.
Yalan atma ya.
Tabii lan. Sizi insandan saymıyor.
Yeter hadi.
Hadi çıkıyorum ben gençler ya. Hadi görüşürüz.